Hangisi gerçek Özgür? Bu mu?
Söz veriyorum canını yakmayacağım.
Geçmiştik önceden biz bu yerden.
Yoksa dünkü mü?
Acılar dolu, anılar dolu.
Tek istediğim benden uzak durman.
Sevdiğin daha önce de oldu mu? Benim gibi çok zorlu mu?
Niye bana bunu yapıyorsun ki?
Mutlu olanlar hiç yok muydu? Neden bize ayrılık doğruydu?
Böyle yapmanın bir sebebi olmalı.
Çıkmıyor beynimden sözlerin, nefreti
Nefret ediyorum senden, duydun mu? Nefret ediyorum.
bitmiyor içimde.
Korkuyorum Gece. Çünkü sana aşık oluyorum.
Dönence yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.